Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün de hücre e, konusundan, hücre ünitesinden devam edeceğiz. STT'nin önemli konularından birisidir hücre. Lütfen e, bu videoları iyi izleyelim. Hücre konusuyla ilgili eksiğimiz kalmasın. Daha önce de diğer ünitede belirttiğim gibi, bir önceki ünitede bunlar temel konular. Bunlar bizim 9, 10, 11, 12. sınıftaki müfredatlarda kullanacağımız konular. O yüzden bu konularla ilgili probleminizin kalmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar hücre konusuyla başlayalım dedik. Ee, öncelikli olarak hücrenin tarihsel gelişiminden bahsedeceğim. Fakat bu tarihsel gelişimi ezberleyeceksiniz gençler. Çünkü e, Mevin kazanımlarında da var bu. Ezberlenmeyecek bunlar e, şeklinde. Ama Mevin kitabında verdiği için buraya da koymak istedim. Ve bazı kaynaklar bunlardan soru sorabiliyor. Ama ÖSYM sormayacaktır arkadaşlar. E, o yüzden sadece verip geçeceğim ezberlemeyin tekrar söylüyorum. Evet hücrenin tarihsel gelişim sürecinde sürecinde ilk olarak 1665 yılında Robert e, Hooke dediğimiz bilim insanı arkadaşlar mantar dokusunun şişe mantarını inceliyor ve içerisinde boşluklar görüyor. İşte bu boşluklara ilk defa hücre e, ismini veriyor ve hücre kavramını ne yapıyor? Biyolojinin arkadaşlar literatürüne sokmuş oluyor diyeceğiz. 1675 yılında e, Van Leeuwenhoek dediğimiz bilim insanı da mikroskobu gelişimi e, sağlıyor. Mikroskobu geliştiriyor Robert Hooke'dan sonra ve mikroskobik canlıları ilk defa bu inceliyor arkadaşlar. E, su birikintileri içerisinde mikroskobik canlıları görerek yani gözle göremediği ama mikroskopta görüntüleyebildiği küçük canlıları görerek mikroskobik canlı tanımında ilk defa ortaya atmış oluyor diyeceğiz. 1830'lu yıllara geldiğimizde Robert Brown dediğimiz bilim insanımız ise Bitki hücrelerini inceliyor ve içerisinde çekirdek dediğimiz kısmı e, görüntülüyor ve ilk defa çekirdek keşfini böylece yapmış oluyor arkadaşlar. 1838 yılında e, Shire dediğimiz bilim insanımız ise bitkileri inceliyor ve diyor ki bitkiler hücrelerden meydana gelmiştir. Bunun e, bu hipotezini e, kanıtlamış oluyor arkadaşlar. Hemen bir yıl sonra 1839'da Şivan o da hayvan hücrelerini inceliyor. Hayvanları inceliyor. Yine bakıyor ki bir sürü hücreden e, hayvanlar meydana gelmiştir. E, bitki ve hayvanların hücrelerden meydana geldiğini o zaman 1830 yıllarda ne yapıyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. 1839 yılında yine Şivan ve e, Sheridan dediğimiz bilim insanları birlikte ee, bitki ve hayvanları inceledikten sonra hücre teorisi diye bir şey ortaya atıyorlar ve günümüzde de bu hücre teorisini kullanıyoruz arkadaşlar. Birazdan ayrıntılarına geleceğim. Hücre teorisi kısmı önemlidir. Buralardan sorular geliyor çünkü. 1855'te Virchow dediğimiz bilim insanımız ise hücrelerin daha önceki hücrelerden meydana geldiğini ortaya atıyor. Yani diyor ki bir hücre kendinden önceki hücreden meydana gelmiştir ve buna çok benziyordur diyor. Aynı bilim insanımız 1858'de hücrelerin bölünmeler sonucunda e, yeni hücreleri meydana getirebildiğini görüyor. Yani bölünmeleri ne yapmış oluyor arkadaşlar? Bulmuş oluyor Virchow dediğimiz bilim insanımız. 1869 yılına geldiğimizde ise Frederick Mayer dediğimiz bilim insanımız da son balığını inceliyor ve burada son balığının sperm hücrelerinde içerisinde nükleik asitleri keşfediyor arkadaşlar. Yani ilk nükleik asit keşfini böylece yapmış oluyorlar. 1900 yıllara geldiğimizde ise 1930 yıllarda Knoll ve Ruska İlk defa elektron mikroskobunu keşfetmiş oluyorlar. Elektron mikroskobu ışık mikroskobuna göre yani bizim normalde kullandığımız mikroskoplara göre çok daha büyütme yeteneğine sahip bir mikroskoptur. Çok daha büyük büyütme oranları vardır. O yüzden hücrenin içindeki miyokimyasal olayları bile görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bundan kaynaklı önemli bir buluştur diyebiliriz. 1953'te Watson ve Crick, bu da önemli arkadaşlar. DNA'nın bugün günümüzde kullandığımız çift sarmal yapısını keşfediyorlar. Yani bugünkü modeli ortaya yapmış oluyorlar, DNA modelini. O yüzden Watson ve Crick'in yapmış olduğu çalışmalar hala günümüzde kullanılıyor diyebiliriz. 1972'de Singer ve Nicholson dediğimiz bilim insanlarımız ise e, yine hücre zarının bugün de kullandığımız akıcı mozaik zar modelinin e, modelinde olduğunu keşfetmiş oluyorlar diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Hücrenin keşfi ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi ezberlemeyeceğiz bunları. Sadece söyleyip geçtik. Geldik şimdi mikroskop çeşitlerine. İki tip mikroskop kullanacağız biz müfredat içerisinde. Bir tanesi ışık mikroskobu, bir diğeri ise elektron mikroskobu arkadaşlar. İlk mikroskobu Leeuwenhoek dediğimiz bilim insanı bulmuştur. Ee, daha sonra geliştirmiştir bu. Işık günümüzde kullandığımız ilk ışık mikroskobuna dönüşmüştür. Bunu geliştiren deneylivin Hookla, e, Robert Hooke dediğimiz bilim insanları, hücreyi ilk keşfedenlerden de biriydi bunlar. Dolayısıyla bunlar ilk ışık mikroskobunu keşfetmişlerdir diyeceğiz arkadaşlar. Ee, Anton ve Leeuwenhoek e, bu ışık mikroskobunun içerisinde neler incelemişlerdir? Maya mantarlarını incelemişlerdir. Yine sudaki tek hücreleri incelemişlerdir. Kan sıvısını inceleyerek arkadaşlar kan hücrelerine, kanda bulunan e, işte diğer biyokimyasal maddeleri ince incelem inceleme fırsatı bulmuşlardır diyelim. 1850'lerden sonra artık elektron mikroskobu keşfediliyor ve elektron mikroskobunun keşfedilmesiyle birlikte artık hücrenin arkadaşlar tamamen içine görebiliyoruz. Organellerin yapısını işte e, dediğim gibi biyokimyasal olayları işte e, organik inorganik değişikleri ne yapıyoruz elektron mikroskobu ile inceleyebiliyoruz artık. E, burada elektron mikroskobunun büyütme yeteneğinin fazla olmasının sebebi bu. E, Işığın dalga boyunun daha kısa olmasından kaynaklı arkadaşlar, elektron e, dalga boyu gönlü ışıktan daha kısa dalga boyuna sahip olduğu için arkadaşlar, büyütme oranında çok daha yüksektir ve çözünürlüğü de daha yüksektir diyebiliyoruz. O yüzden elektron mikroskobu e, bizim önemli araştırmalarda kullanabileceğimiz bir mikroskoptur diyebiliriz. Evet. Evet, mikroskop çeşitleri işte bu kadar yeterli. Şimdi asıl önemli kısımlara başlayabiliriz arkadaşlar. Geldik hücre teorisine. Bakın bu karşımıza çıkıyor. Çıkmış sınav sorularında da var. Hücre teorisini e, şivan ortaya atmıştı. E, Şivan'ın atmış olduğu hücre teorisinde var olan maddeler bugün de günümüzde kullanılıyor gençler. Ne onlar? Birincisi bütün canlılar bir ya da birden fazla hücreden meydana gelir. Dikkat! Bakın soru diyecek ki size tüm canlılar hücreden meydana gelir ya da tüm canlılar bir hücreden meydana gelir. Yanlış arkadaşlar tüm, hücre, tüm canlılarda bir ya da birden fazla hücre bulunabilir demeniz gerekiyor. Yani tek hücreli olmak zorunda değil bütün canlılar ya da çok hücreli olmak zorunda değil. Bu tabire dikkat edin sorularda düşmeyin ki gelecektir sorularda karşınıza. İkinci hücre teorinin maddesi Hücreler arkadaşlar canlının yapısal ve işlevsel en küçük yapı birimleridir. Evet zaten biz hücreyi tanımlarken bunu söylüyorduk. Canlıların en küçük yapı birimi diyorduk. Şöyle çizelim. Diğer bir maddemiz hücre teorisinde gençler. Bir hücre, yeni hücre kendinden önceki hücrenin bölünmesiyle meydana geliyor. Yani bir hücre yoktan var olmuyor. Mutlaka bölünmeler sonunda meydana geliyor diyeceğiz. Bu da arkadaşlar hücre teorisinin önemli maddelerinden bir tanesi. Onun dışında bütün hücreler arkadaşlar nükleik asit taşıyacaklar. Nedir o nükleik asitlerin? DNA ve RNA. Bütün hücrelerde arkadaşlar DNA ve RNA birlikte bulunacaktır diyeceğiz. İstisnamız var. Virüsler virüslerde ya DNA ya da RNA vardır ama virüs zaten canlı kategorisinde biz almıyoruz arkadaşlar. Devam. Kalıtım maddesi ee, yeni hücrelere aktarılıyor. Yani DNA arkadaşlar hücreden hücreye gönderiliyor, aktarılabiliyor. Zaten bu olayı biz kalıtım diyorduk arkadaşlar. Bu da yine hücre teorisinin e, maddelerinden bir tanesidir. Son olarak da tüm metabolik olaylar arkadaşlar hücrenin içinde gerçekleşiyor. Yani metabolik reaksiyonlar dediğimiz reaksiyonlar hücresel reaksiyonlar diyebiliriz. Bunlar hücrenin içinde oluşacaktır diyeceğiz hücre teorisine göre arkadaşlar. Bu maddeleri bileceksiniz gençler. Bunlar karşınıza çıkacak çünkü. Geldim şimdi hücre yapısına. Biz yapısal olarak hücre iki grupta inceleyeceğiz. Bir tanesi prokaryot, bir diğeri ökaryot. Yine canlıların ortak özelliklerinde bunları anlatmıştım. Şimdi bir daha üzerinden geçmiş olacağız. İlk olarak arkadaşlar prokaryot hücreyle başlayalım. Basit ilkel hücre demekti bu. Ne demek ama tanımı tam olarak? Ee, çekirdek zarı ve zarlı organelleri bulunmayan hücrelere biz prokaryot hücre diyoruz. Kimdir onlar da? Alemlere baktığımızda bakteri ve arka alemleri prokaryot yapıya sahiptir arkadaşlar. Bunlarda sadece bir tane organel var. Hangi organel o da? Ribozom organeli. Prokaryotlarda sadece ribozom organeli vardır. Başka bir organelden bahsetmiyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar. Kalıtım materyalleri dediğimiz DNA'ları bunların arkadaşlar sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Özel bir zarla çevrilmemiştir yani çekirdek zarı diye bahsettiğimiz zar kalıtım materyalini çevirir. Prokaryotlarda böyle bir zar olmadığı için bunların DNA'ları sitoplazmada dağınıktır diyeceğiz. Yine arkadaşlar önemli bir ayrıntımız var burada. Prokaryot hücre yapısına sahip tüm canlılar tek hücrelidir. Bu da yine sorularda, eleyici sorularda karşınıza çıkacaktır. Prokaryotlar deyince tek hücreli olduklarını bilelim. Geldim ökaryotlara arkadaşlar. Bunlar da çekirdek zarı ve zarlı organeller vardır. Daha gelişmiş hücrelerdir diyebiliriz. Hangi alemleri kapsıyor? Bitki, hayvan, mantar ve protista alemlerini arkadaşlar kapsıyor bu grup tek ya da çok hücreli gruplar gruplar pro, şey pardon ökaryot e, olabilirler diyoruz. Prokaryotlar sadece tek hücreliymiş. Ökaryotlar da tek ya da çok hücreli gruplar olabiliyormuş diyelim. Evet burada dikkat kesmem gereken bir nokta var. Neymiş o? Hücre zarı, sitoplazma, ribozom, kalıtım materyali dediğimiz DNA ve RNA. Bunlar arkadaşlar bu dört tane özellik hem prokaryotta hem de ökaryot hücrelerde ortak özelliktir. Tekrar söyleyeyim prokaryot ve ökaryotların ortak yapıları nelermiş? En dıştaki hücre zarıymış. İçinde bulunan sitoplazma sıvısıymış. Ribozom organeliymiş ve yine arkadaşlar DNA bulundurmalarıymış diyeceğiz. DNA'nın bulunduğu yer farklıdır ama DNA bulundurmaları ortaktır diyelim. Yine dikkat kesmem gereken bir nokta daha var. Hücre duvarı bulundurma daha görmedik ama yine de söyleyelim. Ve tek hücreli olma prokaryot hücre ve ökaryot hücrelerde görülebilir bir özelliktir. Kesinlikle görülecek diye bir şey yok ama hücre duvarı hem ökaryot gruplarında bulunabilir prokaryotlarda zaten var. Tek hücreli olma prokaryotlarda zaten var. Ökaryotlarda tek hücre e, durumu görülebilir diyelim. Evet e, hücrelerimizi de şekil üzerinde bir e, karşılaştıralım gençler. Ökaryot hücre, prokaryot hücre dedik. Ökaryota bakın. Ökaryotun içerisinde zarlı organelleri çizdik böyle arkadaşlar. Burada da bir bakın endoplazmik retikulum var. Şurada benim bir çekirdeğim var. Çekirdek zarı işte bunun etrafında arkadaşlar. Etrafında organellerim, zarlı organellerim var. Bu bir ökaryot hücre. Prokaryot hücreye baktığımızda ise en dışta arkadaşlar hücre duvarımız var. Burada kapsüllü falan var. O çok önemli değil. İçinde bakın görüyorsunuz DNA nasıl dağınık halde. Bunun DNA'sı nerede? Çekirdeğin içinde arkadaşlar. Bakın burada küçük küçük ribozomları çizmişler. Ribozomlar var arkadaşlar ve sitoplazma sıvısını görüyoruz. Bakın hiçbir zarlı organel burada gözlenmiyor. Evet örneği bakalım şimdi. Prokaryot ve ökaryot hücrelerle ilgili hangileri ortaktır diyor bize. DNA ve RNA taşıma hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda nükleik asitleri bulundurma ortaktı. O zaman bir doğru. 2. Stoplazmada timin nükleotisi bulundurma Adenin, guanin, sitozin, timin, urasi gibi nükleotitler arkadaşlar ister ökaryot olsun ister prokaryot olsun bunlar sitoplazmada, çekirdek sıvısında vesairede bulunuyor. Yani canlı ökaryotsa hem çekirdek sıvısında hem sitoplazmada görebilirsiniz. Canlı prokaryotsa zaten çekirdek sıvısı diye bir şey yok. Onlar da ise sitoplazmanın içinde bulunuyor arkadaşlar. O yüzden bu da olabilir. 3'e bakıyorum. Zarsız organel bulundurma. Ribozom mesela arkadaşlar. O zaman ribozom organı hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda pro ortak değil miydi? Bu da olabilir. Devam. Hücre duvarı bulundurma. Yine dikkat keslediğimiz bir not vardı. Ne demiştik arkadaşlar? Hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda pro hücre duvarı bulunabilir demiştik. Kesinlik sorusu değil. O yüzden bunu da alabilirim. O zaman cevabım 1 2 3 4 yani denizli oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir ökaryot hücreyi inceleyeceğiz. E, hücre konusunun artık kısımlara giriş yapıyoruz. Bir ökaryot hücre 3 kısımdan meydana gelecek arkadaşlar. En dışta bir hücre zarımız var. İçeriye girdiğimiz stoplazma sıvımız var. Onun içerisinde de çekirdek bölgemiz var ve organellerimiz var. İlk olarak birinci kısım olan hücre zarı ile başlayacağız. Hücre zarını tanımlayacağız. Bu arada ya da ökaryot hücreyi inceliyorum. Çünkü prokaryotta arkadaşlar organeller vesaireler olmadığı için basit bir yapıda olduğu için onu incelersek sadece ökaryottaki kısımları göremeyiz. O yüzden biz gelişmiş hücreyi incelersek prokaryotlar hakkında da fikir sahibi olabiliriz. İçeride ikinci kısım stoplazmayı inceleyeceğim dedim. Ortada ise üçüncü kısım neydi arkadaşlar? Çekirdek bölgesini inceleyeceğim diyorum. Üç kısımda ben o zaman ökaryot hücreyi inceleyecekmişim. Evet gençler bu videonun sonuna geldik. İkinci videoda hücre zarı ile devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.